Evet, şöyle balıklarımızı temizliyoruz. Çeşmeden de su akıyor. Balıklı çeşme. Şimdi balık temizledik. Defne balığı tutuyor böyle. Hangi balıktı bu Defneciğim? Mercan. Mercan balığını pişirip hep beraber yiyeceğiz. Temizlediğim balıkları şimdi getirdim. Fırında balık yapacağım. Bunun için sebzeler hazırladım. Şöyle 3 adet patates dilimledim. Tepsinin altına koyacağım. Yine 3 tane biber, 2 tane domates dilimledim. 1 adet kuru soğan, 5-6 diş sarımsak hazırladım. Üzerine tereyağı dilimleri koyacağım. Ve balıkları şöyle sos yapacağım. Sarımsak 2 diş, karabiber, kimyon, kekik, tuz. Bunları zeytinyağıyla karıştırıp balıkların içine ve üstüne süreceğim. Şimdi balıkları şöyle verev kesme işlemini yapıp o aralara da yine tadı alsın diye sürme işlemine geçeceğim. Şimdi şöyle biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Tepsinin dibine de zeytinyağı sürdüm. Bu şekilde. Şimdi fırça yardımıyla hazırladığım sosu balıkların içerisine süreceğim. Daha önce de buna benzer bir tarif paylaştım ama onu yağda yapmıştım. Çok lezzetli olmuştu. Şimdi bunu da fırında yapacağım. Şimdi ilk işim patatesleri tepsinin tabanına sermek. Daha sonra balıkları terbiyeleyip üzerine yerleştirmek. Bu şekilde. İstenilen miktar koyulabilir. Şimdi şöyle balığın en büyük olanını alıyorum. Bu şekilde içini sarımsaklı sosla dolduruyorum. Çok güzel lezzet katıyor. Şu aralara da, kesilen aralara da yerleştiriyorum.
Bu şekilde diğer balıkları da terbiye ediyorum. Şimdi terbiyelenen balığın aralara biberleri de atıyorum şöyle. Tadı çıksın. En üstte de domatesini koyacağım. Şöyle soğanları koyuyorum. Hepsinin lezzeti birbirine karışacak. Sarımsakları aralara gezdiriyorum böyle. Şimdi domateslerini de ilave ediyorum. Ve şöyle yağları da balıkların üzerine gelecek şekilde buzluktan çıktığı için rahat dilimleniyor. Böyle yerleştiriyorum. Tereyağını 4 parça olarak, küp olarak hazırlamıştım. Daha az da koyulabilir, daha çok da koyulabilir. Lezzetine lezzet katacak. Bu şekilde bunun tadını tereyağı verecek. Özellikle şu kesik yerlerin üzerine tereyağını yerleştiriyorum. Bol yağlı. Sosu da ekmek bandır ye olacak. Evet, şimdi ısıtılmış fırında 200 derecede balıklar yumuşak pişinceye kadar yarım saatte pişecek. Balığımız fırında yarım saatte 200 derecede turboda pişti. Enfes bir şekilde sıcak sıcak servis yapacağız. Bu şekilde balık pişirmeyi, büyük balık pişirmeyi hepinize tavsiye ediyorum. Tülin'in mutfağını beğenmeyi, abone olmayı, bildirim zili açmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.